Merhabalar, ilk rakam emekliyi etkileyecek ilk rakam geldi diyebiliriz. Çünkü pazartesi gününü bekliyoruz. Bak, pazartesi günüyle ilgili çok farklı yorumlar var. Şimdi onları paylaşacağız ve bir toplantı, dünkü videoda da anlattık. Bu toplantı ile ilgili durum nedir? Promosyon meselesi, bunu bekleyen de çok ciddi bir emekli kitlesi var. İktidarın bazı öz eleştirileri, bunun yanı sıra yine farklı konuları da Murat Bey ile Murat Bal'la birlikte konuşacağız. Murat Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat Bey. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Şimdi hızlı bir şekilde şu meseleyle başlamak istiyorum. İstanbul Ticaret Odası bir veri açıkladı ve Nisan'da veriyi 3,21 olarak açıkladı. Şimdi İstanbul Ticaret Odası'nın verilerine dikkat ediyoruz. 1-2 aydır çünkü TÜİK'le birbirine yakın rakamlar açıklıyorlar. Pazartesi günü de bir rakam beklentisi var. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu rakamı? 3.21'in herhalde üstüne çıkmayacak gibi bir sinyal geliyor şu aşamada.
Evet, hemen geçen seneyle karşılaştıralım. 2024 Nisan'ında açıklanan TÜFE'de 3.18, İYÜF'de de 3.60 enflasyon olmuştu. Demek ki geçen seneyle uyumlu gidiyor şu anda.
Hı hı.
Bu da gösteriyor ki öyle bahsettiğimiz kadar bir düşüş hala daha ben emaresini alamadım. Geçtiğimiz günlerde de bu konuda sizinle sohbet etmiştik hatırlarsanız.
Evet.
Ama o şekilde böyle dişe dokunur bir düşme enflasyonda maalesef ki hala daha bir türlü onun sinyali de gelmedi. Şu anda da açıklanan, yani İstanbul Ticaret Odası'nın Nisan ayına ilişkin açıkladığı rakam da geçen seneki rakamla uyumlu gibi gözüküyor. Şu anda bu şekilde gidiyor Murat Bey.
Peki bu 3.21'in altında, yani herhalde net olarak altında bir TÜİK rakamı göreceğiz değil mi pazartesi günü? Üzerinde genel olarak öyle oluyor.
Genel olarak öyle oluyor.
Hani daha da böyle abartılı, yani 2,5 civarında bir rakamın o da olabilir. Çünkü TÜİK'ten şimdi yani şimdi şöyle söyleyelim izleyenlerimize. Bu pazartesi günü açıklanacak veri bir anlamda bir niyet verisi de olacak önümüzdeki dönemle ilgili. Çünkü bundan önceki yaşanan siyasi gelişmelerin enflasyona bir etkisinin olacağını biliyoruz ama pazartesi günkü veri çok çok kıymetli. Ama görünen o ki İstanbul Ticaret Odası'nın verisine baktığımızda 3.21'in altında bir rakam gelecek gibi. Diğer konuyu da hızlıca bir sormak isterim. Faruk Erdem bir iddia attı ortaya. Promosyon meselesiyle ilgili bence ciddi bir iddia. Biz de ara ara konuştuk bunu, sizle tartıştık. Diyor ki promosyonda, emekli promosyonda yeni bir dönem başlayacak. Bankalarda yeni bir anlaşma bugünlerde de olabilir, önümüzdeki aylarda da olabilir. Sizde de bazen işte kulisler oluyor, siz de bazen bilgiler alıyorsunuz. Bu meseleyle ilgili durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, ya Murat Bey, şimdi bunu biz 2 ay önce bekliyorduk. Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nun Şubat sonu Mart başında yapacağı toplantıda bekliyorduk. Mayıs başı geldi. Yani 2 ay neredeyse şu anda zaten bu konu gecikti. Neden önemli bu konu? Şimdi Ekonomi Koordinasyon Kurulu sonuçta devletin bir kurulu. Özel bankaların yapacakları Promosyon rakamlarına direkt olarak müdahale edemez elbette. Ama şöyle bir şey oluyor. Kamu bankalarının açıklayacağı promosyon rakamlarını açıklıyorlar. Bunlar da en az 2 kat, 2,5 kat yükselecek gibi duruyor. Yani geçen seneki 8 bin, 12 bin lira bandının tekrar ben böyle enflasyon oranında falan artırılacağını düşünmüyorum. En az 2 kat, 2,5 kat artırılacak gibi duruyor şu anda. Yani 18-25 bin bandı gibi düşünün onu.
Hı hı.
Bu eğer kamu bankalarında bu şekilde gelirse de tabii özel sektör bankaları da hemen bir nasıl diyeyim?
Şu anda 27 bin mesela rakam. En üst rakam 20.
Şu anda evet en üst rakam 25-27 o civarlarda dolaşıyor ama eğer devlet bunu 18-25'e çıkarırsa, ki ben öyle düşünüyorum, o zaman diğer tarafta 35'leri çok rahat görürüz.
Tabii şimdi buradan altını çizerek söyleyelim. Değerli izleyenlere de hatırlatalım. Bu toplantıyla ilgili sadece böyle bir bilgi var ama ekstradan farklı bir kaynak görmedik.
Tabii.
Şuna dikkat çekmek gerekiyor. Bu toplantı kıymetli değerli izleyenler. Çünkü bankaların inisiyatifine bırakılmış bir vaziyette promosyon şu an ilerliyor. Burada Ocak'taki artışlar, bu son toplantıdan işte önce seçim dönemi yapılan toplantıdan sonra işte faiz artışları, yani bunun güncellenmesi lazım. Böyle 8-12 bin lira arasında olacak bir para değil bu. Murat Bey de dikkat çekiyor. Bu rakamlara gelirse 35'in üzerinde olacak. Belki bu toplantının sonucunda 40'lara yaklaşacak promosyon rakamlarını görebiliriz.
Bir ekleme yapayım.
Buyurun.
Bakın bu 8-12 bin liranın artırılmaması kamu bankalarından emekli maaşının özel bankalara kaçmasına sebebiyet veriyor. Ya buradan bunun da uyarısını yapalım.
Zarar alıyorlar.
Zarar yazıyor yani. Yani bu promosyon niye veriliyor? Bakın mantığını tekrar anlatalım. Niye veriliyor bu promosyon? Emekliler kamu bankasında kalsın, özel bankalara maaşlarını taşımasınlar diye veriliyor.
Hı hı.
Şimdi siz eğer promosyon rakamlarını geçen senenin rakamlarında tutarsanız, güncellemezseniz, enflasyon alım gücü açısından güncelleme yapmazsanız o zaman ne olacak? Emeklilerin promosyon rakamı zamanı bitenler veyahut da arada çok ciddi fark olanlar hemen özel bankalara geçebilirler. Yani buradan da bu uyarıyı ben kamu bankalarına ve Ekonomi Koordinasyon Kurulu'na, Maliye Bakanlığı'na, Çalışma Bakanlığı'na yapmak istiyorum.
Hı hı.
Bir an önce de buradaki rakamları lütfen güncelleyin. Bir an önce bu kararı alın.
Peki şimdi bir yandan bu hafta başı şöyle bir gelişme de oldu. Cumhurbaşkanı dedi ki kabahati asla millette aramayacağız. Hep kendimize bakacağız. Neyi eksik yaptığımıza, neyi yanlış yaptığımızı, neyi yarım yamalak yaptığımıza odaklanacağız diyor. Tabii bunlar hep söylem olarak kalıyor. Biz de iki gün falan konuştuk bu konuları. Bunun altı doldurulmuyor ama bu öz eleştiriyi siz neye bağlıyorsunuz? Anketlere mi bağlıyorsunuz? İşte gelen ciddi tepkilere mi bağlıyorsunuz? Ya da Cumhurbaşkanı burada neyi işaret ediyor? Eksikler denilen şey şu anda ekonomide insanların yaşadığı büyük bir sıkıntıdan ibaret de görünüyor büyük bir aşamada.
Yani şimdi ekonomik sıkıntılar Türkiye tarihinin ben doğdum doğalı hep bir dar boğazdan geçeriz Murat Bey. Ben çocukluğumdan beri hep bu lafı duyarım.
Hı hı.
Türkiye dar boğazdan geçiyor, Türkiye dar boğazdan geçiyor. Çok zor günlerden geçiyoruz. Çok önemli günlerden geçiyoruz. İşte her seçim kritik seçimdir. Her seçim beka sorunudur. Yani biz bunları maalesef ben şahsım adına ben ilk günden beri hep bunları duyarım. Ama bu dönem şöyle bir şey var. Geçtiğimiz dönemlerde sizi iktidar, bakanlar, milletvekilleri en azından dinlerdi. Bakın şimdi ben iki tane konu hatırlıyorum. Şu anda aklıma gelen 2-3 gün önce televizyon programında Sayın Çalışma Bakanı'nın yaptığı bir açıklama oldu. Ne var ölene kadar çalışsınlar gibi bir anlam çıktı.
Yani elimiz ayağımız tuttuğu müddetçe çalışalım gibi bir şey söylüyor.
Çalışalım gibi bir şey söyledi. Bu bir. İki. Hatırlıyorum geçen sene Bursa'da stajyer ve çıraklar kendilerine kendini tanıttığı anda, pardon, orada ne olmuştu? Sayın Bakan arkasını dönüp yürüyüp gitmişti. Ya bir dinleyin. Ya bakın halk dinlenmek ister.
Hı hı.
Sorunu olan insan dinlenmek ister. Yani siz bu şekilde üstten bakarak, üstçül bir anlayışla, halbuki siyaset nedir? Cevap üretme sanatıdır. Çözüm üretme sanatıdır. Yani gelir kendini anlatır bu vatandaş. Siz de ona dersiniz ki şu anda bu konuda bütçeyi olanakları müsait olduğunda biz çalışmamızı yaparız dersiniz. Gönderirsiniz vatandaşı.
Ama görmekten gelmek, hiç bunları dile bile dolamamak hiçbir çözüme sebep olmuyor.
Yani bunu işte o zaman tepki oluşuyor Murat Bey.
Hı hı.
Sadece çözümsüzlük değil. O zaman halk ciddi manada tepki duyuyor. Yani gitse o kapıya ve o kapıda görüşmeyi yapıp da dönse, yine ben görüşmemi yaptım, derdimi anlattım, hasbihalimi giderecek şeklinde bir anlayışa sahip olur. Ama böyle olmuyor ki. O kapıya gidiliyor, o kapıdan içeri bile alınmıyor.
Hı hı.
Görüşülmüyor. İşte ölene kadar çalışsınlar. Ya böyle ölene kadar çalışsınlar demek mi? Olmuyor. Olmuyor. O zaman o insanlar 40 yıl, 50 yıl boyunca ödedikleri primin hesabını soracaklar. Siz bir insana...
Şimdi tabii bu konular varken, bunlar tartışılıyorken de SGK durmuyor.
Buyurun.
Bir yandan adım atıyor. Sürekli yeni şeylerle karşımıza geliyorlar. Daha önce bakan dedi ki 1 milyon inceleme yaptık. 2024'ü denetim yılı yaptık dedi. Orada tabii ne kadar emeklinin emekliliği iptal edildi bilinmiyor ama bunlarla ilgili bir harekete geçilmiş. Bugün gelen bir haber, Milliyet'te yapılan haberde şimdi SGK erken emekliliğe olanak sağlayan yıpranma payı içinde kısıtlamaya gidecekmiş. Tehlikeli iş kapsamında olmayan bazı meslek gruplarını da buradan çıkaracakmış. Şimdi biraz hem bu meslek gruplarından kısaca siz bir iki örnek verirsiniz ama buradaki SGK'nın ruh halini sormak istiyorum size. Ne oluyor? Yani denetleme yılı, emeklilik iptalleri, işte diğer meseleler. Yani daha önce Türkiye'de bu denetleme yoğunluğu yok muydu? Hani rutin bu yapılıyordu hep ama şimdi buraya bir yoğunlaşma söz konusu. Sizin yorumunuzu da almak istiyorum.
Bir ekleme yapayım saydıklarınıza.
Tabii buyurun.
Şubat ayında engelli emekliliğinin şartları hatırlarsınız.
Evet, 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 evet. O da vardı.
O da çok önemli bir mevzu.
Hı hı.
Yani engelli emekliliği de çok önemli bir mevzu. Bana göre benim uzaktan gördüğüm bu mesleğin yıllardır içindeki bir insan olarak şu anda çok güzel bir soru bu. SGK'nın ruh hali dediniz.
Ruh hali, evet.
SGK'nın ruh haline baktığımda benim gördüğüm EYT kanunundan sonra hiç kimseyi yan konulardan emekli etmek istemiyor. Benim anladığım ruh hali bu. Eğer diyor EYT'ye tabi ise zaten yapacak bir şey yok, kanun çıktı. Ama diyor tabi değilse 9 Eylül 99 sonrasına diyor eğer diyor girişi varsa işte diyor o zaman diyor yok engelliden emekli olmuş, yok yıpranma payıyla emekli olmuş, yok öyle olacak böyle olacak, kesinlikle diyor bunların aynen öyle, bunların hepsini diyor ben diyor kendi elime alacağım.
Hı hı. Ben diyor mercek altına alacağım onları.
Öyle diyor sen gelip de diyor vergi dairesi üzerinden aldığın sağlık raporuyla diyor SGK'dan diyor emekli olamazsın diyor. Önce diyor gel bakalım diyor benim sağlık kurullarımdan geç diyor. Sen diyor çalışma gücü kaybın ne kadar diyor. Yeni bir sistem getiriyorum. Yeni bir anlayış getiriyorum diyor. Senin engellilik oranın önemli değil. Çalışma gücü kaybın önemli diyor. Yani burada söylemeye çalıştığım şey şu. SGK bundan sonrasında gördüğü, baktığı yer herkesin artık EYT sonrası kanunlarla hangi yaşa tabi ise o dönemden emekli olması.
Hı hı.
Yani böyle engelliydi, şuydu, buyduyla insanlar emekli kolayca olamayacaklar. Bu da onların bir yansıması. Bugün de yine sizin de bahsettiğiniz gibi basına yansıyan haberlerde bir yıpranma payında düzenleme olacağı öngörülüyor. İşte siz yıpranma payıyla birlikte tehlikeli iş kollarında çalışanların biliyorsunuz ki basın sektörü de bunlardan biridir.
Hı hı. Hı hı.
Madencilik de bunlardan biridir. Ama mesela madencilikte büro işinde çalışanlar da gibi yıpranma payı.
Dahil oluyordu.
Hayır, böyle bir şey yok artık. Madenci ise madenci, işte itfaiye şoförü mesela, itfaiye şoförü tanımıyla eğer iş koduyla giriş yapıldıysa yıpranmadan faydalanabiliyor ama şoför iş tanımıyla yapıldıysa eğer işe girişi o zaman faydalanamıyor. Çünkü şoför diyor tehlikeli diyor bir sektör değil diyor.
Kısıtlayacak.
Ha itfaiye şoförü ise eğer özel olarak o tanımdan işe girişi yapıldıysa diyor tamam diyor bunu diyor kabul edeceğim diyor. Yani aslında burada dediğim gibi yani pek çok konuda bir zorlaştırma diyeyim veyahut da bir düzenleme, ipi eline alma, bütün o kozları eline alma psikolojisi hissediyorum ben SGK'da.
Hı hı.
Bundan sonra da bu durmayacak. Ben birkaç konuda daha böyle bir düzenleme yapılabileceğini düşünüyorum. Yani İşte geçtiğimiz günlerde kendi açıkladığı 2 sene önce Sayın Cumhurbaşkanımızın kadınların emekliliğiyle alakalı 1/3 sigorta priminin devlet tarafından ödeneceği teşvikini açıklamıştı. Seçim öncesinde Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı bunu. Dönemin Çalışma Bakanı Sayın Bilgin tasdik etmişti. Ne oldu? Yani geçtiğimiz günlerde tekrar bu konu gündeme gelince SGK arayan basın kuruluşlarına yazılı olarak da değil, arayan basın kuruluşlarına, bu konuyla ilgili bir bilgi almak isteyen basın kuruluşlarına şu anda böyle bir çalışma yok diyor. Ya nasıl böyle bir şey söyleyebilirsiniz? Sayın Cumhurbaşkanı'nın vaat ettiği bir şey üzerinde siz çalışma yok diyebilir misiniz? Yani akıl tutulması.
Hı hı.
Başka bir şey söylemek istemiyorum. Akıl tutulması. İnşallah biraz daha böyle halkı dinlerler. Evet, zor olabilir. Aktöriyel dengede bir tersine durum oluşmuş olabilir. 2'lerden 1.7'lere geldi. Hepimiz bunu biliyoruz. Ama bunu bu şekilde çözemezsiniz. Bunu bu şekilde halkı dışlayarak, ikinci plana koyarak çözemezsiniz.
Hı hı.
Biraz daha halkı dinlemek gerektiğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Son olarak dün 1 Mayıs'tı biliyorsunuz. Siz de meydanlardaydınız. Nasıl bir, orayı da kısaca bir sormak isterim. Nasıl bir hava vardı? İnsanlar ne düşünüyordu? Dün yağmur da vardı bir yandan. Onu da kısaca bir almak isterim. En azından orada vatandaşın talebini duyalım bu yayın aracılığıyla.
Evet, Kartal çok ciddi yağdı da.
Hı hı.
Ama vatandaş alanlardaydı ve burada isteği ve talebi ekonomik olarak en azından belli bir hayat standardına gelebilmek. Bakın dün Türk İş'in açıkladığı rakamlar üzerinden söylüyorum.
Hı hı.
24.050 liraya geldi açlık sınırı, 78.000 liraya geldi yoksulluk sınırı. Şimdi bu çerçevede artık asgari ücret açlık sınırının %10 altında kaldı.
Hı hı.
Düşünün böyle bir ekonomik durumu. Halbuki üstündeydi geçen yıl, evvelki yıl bunun üstündeydi. Şimdi tekrar ibre aşağıya doğru dönüyor. Geçim endeksi açısından bahsediyorum ben. Geçim endeksi açısından ibre aşağıya doğru dönüyor.
Hı hı.
Halk da bunun zaten meydanlarda tepkisini veriyor. Herkesin dilinde tek bir cümle vardı. Ekonomik kriz, zor geçiniyoruz ve kiralar. En çok şikayet edilen kiralardı. Özellikle bu depremlerden sonra yeni evlere olan talebin de artmasıyla birlikte kiralarda yine bir artıştan bahsediyor vatandaşlarımız.
Hı hı. Zaten şu an bizim en büyük problemimiz gıda ve kira yani.
Yani,
Bunlar da insanların çalışmalarının büyük bir bölümü buraya gidiyor yani.
aynen öyle. Gıda ve kira maalesef ki alıyor. Dönüyorsun ama bu tarafta gıda üreticisine, onlar da memnun değil.
Hı hı. Onda isyanlı.
Onlar hiç kazanamıyor. Onlar hiç isyanda. Nasıl bu düzen buraya geldi? Bunu iyi değerlendirmek gerekiyor ama halkın meydanlardaki söylediği bir numaralı konu ekonomik.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Değerli izleyenlerimiz, videoyu sonlandırıyoruz. Sizden ricamız çıkmadan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine hafta sonu biliyorsunuz yayınlarımız olmuyor ama bir gelişme olursa karşınızda oluruz diyelim. Hoşça kalın.